Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Hayırlı günler dilerim hepinize. Bu itir çiçeği, bundan daha önce dikmiştim. Yazın sıcakta çok mu suladım, susuz mu kaldı, güneşin sıcağına mı dayanamadı, kurudu. Şimdi bunu yeni aldım. Köklenecek mi? Bunun yaprakları da güneşten mi oldu böyle şey, tam yeşil değil. İtir çiçeğinin yaprağı tam yeşil oluyordu. Bu böyle sanki ebrili gibi. Başka bir çeşidi mi bilemedim. Bakalım ne olacak. Burada bir köklensin. Suyun içinde bu fazla kalınca kökleniyor mu? Biraz bekletip dikmem mi gerekiyor? Çünkü ben daha önce hiç itir yetiştirmediğim için pek fazla bir bilgim yok. Biraz suya bekletip sonra dikeyim. Köklendirme tozu almıştım. Köklendirme tozu batırıp da mı diksem, yoksa köklendirme tozunu diktikten sonra sulandırıp mı versem? Bilgi verirseniz mutlu olurum. Sevgili çiçek sever dostlar, kıymetli takipçilerim, sizleri seviyorum. Bu da benim süt ağacı çiçeğim. Bunu arkadaş bana verdi. Oldu ne zaman? Birkaç ay oldu. Ancak bu kadar büyüdü. 2-3 ay oldu bunu bana vereli. Bunu ilk önce balkonda şeye unuttum. Çiçeklerin arkasında. Bunu hiç sulamadım. Neredeyse orada kuruyacaktı. Ondan gelişmesi biraz gecikti. Baksana, kurumaya yüz tutmuştu. Bak bazı yerler kurudu ama yine de kurumadı. Canlandı. İki daldı zaten. Bu ayrı. Öbür ikisi aynı dalda. Bayağı büyüdü yani. Çok şükür Rabbime. Yılbaşı çiçeği pembe, açık pembe yılbaşı çiçeği. Böyle aşağı doğru sarkıyorlar. Bir yana doğru böyle bağladım onu sopayla. Burada da, bu da benim leş kaktüsüm. Açmış. Annesinin kızı açmış. Güzelim açmış benim. O işte açmış da yapraklarını kapatmış. Kocaman yaprakları var şuraya. Şunu görüyor musunuz? Bak şunu görüyor musun? Şöyle hepsini yana doğru açıyor. Kocaman bir çiçek oluyor. Annesinin güzel kızı. Oy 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 oy. Kadifem midir benim? Nedir benim kadifem? Aşkım. Burada da bir tane tomurcuğu var. Aşkım benim, biriciğim. Ah. Ay şuradaki tomurcuk var. Bir tane kuruyor, kurumuş herhalde. Şurada da bir tane tomurcuk var. Aşağı doğru böyle sarkmıştı. Aşağı doğru şunları bağladım.
Sopayla bakalım uçlarını yukarı doğru çevirecekler mi? İnmişti aşağıya doğru bayağı. Bu da yılbaşı çiçeği. Bunlar bu taraftakiler, şunlar kırmızı açıyor. Şu da pembe, şu pembe. Ay canım, canım, aşkım benim. Bu pembeler belli oluyor. Bunların şeyleri, şu eklem araları biraz daha uzun oluyor, daha geniş oluyor. Şu kırmızıların şu eklem araları daha kısa, daha böyle yuvarlak gibi oluyor. Ondan hemen tanıyorum ben bunu. İkisini. Bunlar kurudular. Ancak bu kadar yetiştirebildim. Bu da sukulent. Küçük şey <laughs> biblonun içinde. Ay canım, minnacığım benim. Aşkım, aşkım. Çok seviyorum bunların yaprakları böyle yaprağını bırakınca şeyin toprağın üzerine filizlendiğinde çok hoşuma gidiyor. Ay canlarım benim, aşkım biricim. Bunlar da işte kurumaya yüz tuttuğu zaman bir sürü dalını koparmıştım, dikmiştim. Sıcaktan çoğu kurudu, bu kadar kurtarabildik. Bunlar da artı şey dallarından, bunlar kuruyorlardı, zor kurtardım bunu. Bütün dallarını kırmıştım. Biraz fidesini, ırkını kaybetmeyeyim diye bunları çok seviyorum. Bak bu pembe. Bak bunun arası uzun. Bunu hep şu aradan kır. Şöyle bir tane küçük yaprak olsa bile tutuyor. Şuradan kökleniyor. Suyun içine bıraksam bile kökleniyor yani. Bak bunlar kırmızı. Bu kırmızı belli oluyor ekleminden. Ay canlarım benim, çok seviyorum. Ama inan ki çok seviyorum da bütün balkon her yer batmış. Yani her yeri batırıyorum. Her gördüğümü alıyorum. Bunu da biblonun kenarlarına çay suyu döktüm. Herhalde taşınca böyle leke oldu, silmem gerekiyor. Çıkar mı bilmiyorum. Bu da bunun çiçeğini koklamayacaksın ama. Bu adıyla, adı üzerinde bu leş kaktüsü çiçeğini kokladın mı güzel kokmuyor. Annesinin kuzusu, güzelim benim, aşkım benim. Canımın içi. Kendiliğine büküyor yaprağını. Şöyle kaldır artık. Ha. Ha. Bak, gece açıyor daha çok. Bunlar da ne diyorlardı buna? Ağaç menekşesi mi ne diyorlardı buna? Bakalım, bunun dalı tutuyor, kökleniyor. Kök salıyor. Bunlar geçen gün şeyde burada bizim yol üstüne bir tane bundan kocaman bir ağaç var. Oy çok seviyorum bunun çiçeği, çok güzel oluyor. Bizim sitenin içinde de var bir tane, o daha farklı bundan. Böyle onun çiçeği böyle salkım gibi oluyor. Ondan da köklendirmeyi düşünüyorum.
Bunlar kökleniyor. Şimdi birazcık suyun içinde bekletiyorum. Sonra bunlar toprağa dikeceğim. Güneş almayacak tabii, biraz gölgede. Kök salana kadar, kendini toparlayana kadar gölgede kalacak. Gölgede kaldıktan sonra büyüyor. Evet arkadaşlar, işte böyle balkona hiç çıkmayalım. Balkonda çiçeklerde onların tadilat yapıyorum. Balkonu batırmışım. Her yer batırık. Bunlar gene küçük küçük koparıp diplerine dikiyorum. Böyle. Bu yaprağı da koydum. Bakalım kök salacak mı? Bu farklı bir çiçeğin yaprağı. Sukulent yaprağı ama farklı bir sukulent. Sukulentler. Oy kuzum benim aşkım, bak bu minnak tutmuş burada. Annem annem güzel kızım benim. Yani bu da tuttu. Bakayım, bu da tutmuşa benziyor. Ay evet evet, bu da kök salmış. Bunları yeni diktiydim. Bu da şu şeyin çiçeği. Leş kaktüsünün kurumuş çiçeği. Şunu görüyor musunuz? Kurusu bile güzel. Şuna görüyor musunuz? Ay canım canım. Ay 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 ay. Ben hiç farkında değildim. Hani kurusu bile ne güzelmiş. <laughs> Allah, harika. Çok güzel. Canım canım benim, şurada dur. Heh, orada aç. <laughs> Orada açmaya devam et. Burada da şey var. Nasıl diyeyim? Evet, bunlar bir türlü büyütemiyorum. Bunu yeni aldım. Yaprağı bakalım köklenecek mi? Yaprağını ben köklendiriyorum. Tabağın içine peçete koyup bunu şimdi bunu kenarına iliştirdim. Bunu tabağa koymam lazım. Bunlar bunun içinde köklendiler. Bunlar şimdi toprağa alma zamanı geldi. Bak hepsi. Ay canım, hep kök salmış. Güzel çocuğum benim. Aşkım benim. Ay ay ay, hepsi kök salmış. Canım canım. Ha, Allah. Bunlar işte şey oluyor. Fazla bunları barındıramıyorum. Kuruyorlar. Bilmiyorum ne oluyor. Fazla suyu sevmiyor. Sıcağı da mı sevmiyor? Bilemedim yani bunu bir türlü. Bunu şey yapamadım. Yetiştiriyorum, yetiştiriyorum. Her renginden üretiyorum. Tekrar kuruyor. Bu da kök salmış. Canım benim, canım, canım. Bunların hepsi köklendi. Toprağa almam lazım. Bunları bir ara toprağa alacağım Allah'ın izniyle. Şimdi burada kalın suyu. Aa, suyun içinde düşme, boğulacaksın.
Kızım. Aşkım benim şurada kenarda dur. İçeri düşecek. Düşme düşme kuzum aşkım. Sizi çok seviyorum. Güzel güzel açacaksınız. Bu küçük küçük pembe açan. Küçük küçük ince ince pembe açıyor. Kırmızı açanın şey pembesi. Pembe rengi bu. Minnak minnak. Aa. Hepsini döktüm aşağı. Neyse bunları toprağa alınacak nasılsa. Orada bekleyin siz şimdi. Sizi toprağa alacağım. Burada da var. Mum çiçeği. Bu mum çiçeği çok güzel kök saldı. Bak şu görünen kökler onun kökleri. Bunlar kuruyan sardunyalarım. Sardunyalar bile balkonda sıcaktan kurudular. Biraz suyunu fazla kaçırınca güneş fazla gelince yakıcı güneş herhalde su içinde kaynar oluyor, yakıyor. Bu da bu atlasım. Bununla da bir böcek dadandı bir böcek. Allah kahretmesin, bu böcek benim yakamı bırakmıyorlar. Şuraya görüyor musun? Şu böcekleri temizledim, şuraya koydum. Hep kuruttu. Bakalım şey olacak mı? Nedir adı? Kök salacaklar mı yoksa mı çürüyüp gidecekler? Bu atlası da bir türlü yapamıyorum. İlle de böcekleniyor. Ne kadar ilaç yaptıysam da olmadı. Başa çıkamadım. Şu çok güzel filizlendi. Filiz daha çıkarmadı da şuradan büyümeye başlıyor. Evet. Güzel kök salmış. Bu sarmaşık. Sarmaşık, bu sarmaşık dışarıda güneşte. Açık havada daha güzel oluyor. Burada salonda biraz kapalı kalıyor ama yine de unutuyorum sulamayı. Bu suyu çok seviyor. Sulamayı unutunca bu da büyümeyi unutuyor. Ay canım benim aşkım bir ara kurur gibi oluyordu ama şimdi tazelemiş. Ay çok mutluyum. Çok mutluyum çok. Ay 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 şu arkadaki dalına bak. Annem güzelim benim. Canım. Çok güzel. Sulanınca filizleniyor. Ay kurban olurum seni yaradana. Bak bak şuradan nasıl filizleniyor. Allah canım. Ay ay ay. Geçen gün bundan bir hafta önce şey verdim buna. On çok güzel büyüttü pirinç suyu. Bak ne kadar güzel taştı. Filizlenmeye başladı hemen. Pirinç suyu verdim. Bak şuradan da tazeledi. Ay canımın içi aşkım. Ucundan da tazelemeye başladı. Çok seviyorum. Aşkım benim biricim.
Çok güzel oldu. Bakmadım buna. Yaz boyunca kendi derdime düştüm sıcaktan. Barınamıyoruz. Bak şuradan da filiz çıkarıyor. Çok güzel. Bunlar da suyun içine bıraktığım yine şöyle mum çiçeği. Allah'ım canım benim. Çok güzel oldular bunları. Saksıya almak lazım. Şu dikenler tacım kurudu. Bir dal kaldı. Şunlara bakar mısın? Bundan bir tane büyüttün mü daha kurtaramıyorsun. Her yeri sarıyor. Bu aşkın gözyaşı. Canım benim aşkımın gözyaşları. Uy kurban olurum sizi verene. Şunu görün, tomurcuklarını görüyor musunuz? Allah! Çok güzeller. Çok seviyorum canım benim. Daha buraya gelmiş. Ha. Tabii bunun içine gelmiş oradan. Orada büyüyor. Oy canım canım. Orada gelmiş kılıç çiçeğinin için. Allah'ım şuraya bakar mısın? La ilahe. Hikmetinden sual olmaz. Bak şurada köklenmiş, sanki yaprağın ucundan büyüyecek. Bu kılıç çiçeğim. Bu da böyle farklı bir kaktüs. Bunlar da dibindekiler de benim kaktüsümün dalından kırıldılar. Buraya diktim ama şeyde gölgede farklı büyüyorlar. Bak gölgede güzel olmuyor. Panjurları kapatıyorum güneş girmesin diye. Burada güzel olmuyorlar. Bu da benim şey. Bunun adını hep unutuyorum. Bunu çok seviyor ama hep adını unutuyorum bunun. Uy kurban olurum seni verene. Aşkım benim. Bu çok yıllıktır. Buna pek bakmadım. Büyüyemedi. Bu büyüdükçe alt yapraklarını döküyor. Alt yaprakları kuruyor. Büyüdükçe alt yaprakları kuruyor. Bazen diplerinden daha, şimdi mesela bunun ucunu buradan kesip yeni fide yapsan o zaman alttan birkaç tane dal çıkarır. Ucunu kestiğin zaman ayrı bir fide yaparsın. Altında şey olur şuralardan. 2-3 tane dal çıkarır. Belki dibinden filiz verir. Belli olmaz. Sen bağırıp durma oradan bızdık. Evet işte şimdi bunlar. Öbür tarafta gösterdim işte bunun dalından kırılmıştı. Bu burada güzel alıyor. Bu panjuru aşağı kadar indirmiyorum. Buradan güneş alıyor.
Dikenler tacın üzerine devrildi. O da minnacık açmış. Ay canım benim ya, çok güzeldir. O da durmadan açar. Canım canım minnacığım benim, pembişim. Pembişim. Bu da bir farklı kaktüstür. Bu değişik bir kaktüs. Kuruyor mu ne oluyor? Böyle kuruyunca olmayınca hevesim kaçıyor ya. Şöyle şirin şirin büyüdü mü çok hoşuma gidiyor, seviyorum. Böyle solgunlaşıyor, büyümüyor, kurur gibi oluyor. O zaman üzülüyorum. Bilmiyorum. Bunun adını da bilmiyorum. Bunun adı neydi? Unuttum onu. Güzel bir ismi vardı bunun. Böyle çok güzel büyür, aşağı doğru sarkar. Şimdi adını söyleyemeyeceğim. Google'a bakmak lazım. Bu da böyle farklı bir çiçek. Evet. Bu da benim yıllık çiçeğim. Belki 30 yıllık var bu çiçek. Böyle büyüdü, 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 büyüdü. Yapraklarını döke, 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 döke. Büyüye, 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 büyüye. Yaprağını <laughs> döke, döke. Tavana çıktık. <laughs> Allah, <laughs> tavana çıktık yani, yetiştik. <laughs> Oradan çok hoş. Şimdi bunu şu dalla bedenini kes, şu ucunu ayrı bir fide yapabilirsin. Şu bedenini de şöyle küçük küçük kesip suya koyduğun zaman kökleniyor. Ucundan da şey filiz veriyor. Şimdi bunu ben kessem bundan kaç tane fide olur. Bunu çok seviyorum. <laughs> Böyle tavana eriştik yani. Buna ben iyi bakmadım. İyi güzel baksam daha da güzel <laughs> büyürdü de. Biraz bedeni zayıf kalmış. <laughs> Allah, şuraya kadar gelmişiz. Şimdi dibinden birkaç kere dibinden filizlendi, şey oldu. Kurudular. Şimdi bunlar şey yeni bu sene çıkardı bu filizlerini. Bunlar güzel büyüyecek herhalde. Dur bakalım. Şunun ucu kurudu. Yanlardan bak açtı. İki tane açtı bu sefer. O ucundan kurumuştu. Yanlardan iki dal oldu şimdi. Dipten bir tane daha çıkardı. <laughs> Onlar da tavana doğru ulaşırlar. Evet, burada da dışarıda ağacımız vardı. Onun çiçeğini kestiler. Dalları hep kurumuş, dalları görünüyor.
Orada begonvil vardı. O çok güzel çiçek açıyordu. Kestiler şeyler, belediyeciler mahvettiler. Dallarını, ağacın dallarını keserken çiçeğin dibinden kesmişler. Evet arkadaşlar, işte çiçek ne kurur ne çürür, ne böceklerin ne uğraştırır seni. <laughs> Böylece durur. Sana oradan güzel duygular verir. <laughs> Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı çiçekler büyütün inşallah. Çiçekleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler.